Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Evet, inşallah SELEFİLİK bölümünde kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dördüncü ilkede kalmıştık. Dördüncü ilke şer'i naslardan istinbat edilen mantıki deliller ve akli kıyasları kullanmak demiştik. Ee, Selef ulemasının şer'i naslardan istinbat edilen akli deliller ve mantıki kıyasları kullanmasının örneklerinden bazıları da şunlardır. bir. Selef ulemasının Yüce Allah'ın kemal sıfatlarını kabul ederken kıyası evlayı kullanmaları, bununla kastedilen şey şudur. Yüce Allah'tan başkası için sabit olan kemal, eksiksizlik ve mükemmelliğe Allahu Teala'nın sahip olması daha evladır. Başkasının beri ve uzak olduğu noksanlıklardan da Allahu Teala'nın beri ve uzak olması daha evladır. Evet. Kıyası evla, Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde verdiği örneklerdeki işaretlerden alınmıştır. Selef de bunu kullanmışlardır. Onlar Allah-u Teala'nın noksansız kemal sıfatlara sahip olduğunu kıyası evla ile istidlal ettiler. İki kemal tasavvuru arasında büyük fark olmasına rağmen Allah-u Teala onların başkasında görüp bildikleri kemalden daha mükemmeline sahiptir. Yüce Allah'ın kemali başkasının kemalinden çok daha büyüktür. İkisi arasındaki fark yaratan ile yaratılan arasındaki fark gibidir. Evet. İbn-i Teymiye şöyle der: Selefin Kur'an'a tabi olarak izle, izleye geldiği kıyası evla, yaratan ile yaratılan arasında aklın tam olarak kavrayamayacağı bir farklılık olmasına rağmen Allah-u Teala için sabit olan kemalin onların başkalarında gördükleri kemalden çok daha mükemmel olduğuna delalet eder.
Yine İbn-i İbn Teymiye şöyle der: Selef ve müçtehid imamlar kıyası evlayı ilahiyat konularında kullanırlar. Nitekim İmam Ahmed ve ondan önceki ve sonraki Müslüman alimler de bunu kullanmışlardır. Bu kıyasın benzerlerini Kur'an, tevhid, sıfat ve ahiret gibi dinin temel esaslarıyla ilgili meseleleri anlatırken kullanmışlardır. Evet. <coughs> Bu konudaki Kur'an ayetlerinden biri şudur. Bakın, Allah size kendinizden bir örnek veriyor. Sahibi bulunduğunuz köleler ve işçiler verdiğimiz rızıkta size ortak olup sizinle eşit olsalar bunu kabul eder misiniz? Rum suresi ayet yirmi sekiz. Allah Teala bu kıyas vasıtasıyla yaratılan insanın kendi malında kendi kölesinin ortak olmayacağını, kölenin efendiye denk olmasının imkansız olduğunu beyan etmektedir. Yüce Allah'a dua edildiği ve ibadet edildiği gibi mahlukun da dua edilen ve ibadet edilen bir ortak olmasına Allah Teala razı olmaz. Nitekim Allah Teala eksik, eksikliklerden münezzeh olmaya insanlardan daha layık olduğunu beyan etmiştir. Kendileri için olmasını istemedikleri ve kendilerine izafe etmekten utandıkları şeyi Allah Teala'ya nasıl layık görürler? Kendilerinde bulunmasını reddettikleri şeylerin reddini Allah Teala'ya daha layık olduğu halde onu bundan nasıl tenzih etmezler? Yüce Allah'ın şu ayeti gibi ayetlerde de söylenen budur. Onlar kızların Allah'a ait olduğunu iddia ediyorlar. Haşa, Allah bundan münezzehtir. Beyindekleri de erkek çocuklar kendilerinin oluyor. Ee, Nahl suresi ayet elli yedi. Kur'an'ın içinde kıyası evlaya kullandığı ayetlerden biri de şudur. Elbette göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyük bir iştir. Mü'min suresi ayet elli yedi. Allah-u Teala bu ayette göklerin ve yerin yaratılmasının Adem oğullarının yaratılışından çok daha büyük bir iş olduğunu beyan etmektedir. Şüphesiz Allah-u Teala'nın bu konudaki kudreti beşeri yaratmadaki kudretinden daha etkilidir ve önemlidir. Bundan dolayı insanların yaratılması ki bu daha kolaydır. İmkan ve kudret dahilinde olmaya gökler ve yer gibi daha büyük olan şeylerin yaratılmasından daha layıktır. Varlık aleminde daha büyük şeyleri yaratan Allah-u Teala'nın daha küçük ve daha az olan şeyleri yaratmaya gücü yeter olması daha evladır. Evet. Şu ayetlerde bu konuda örnek olacak ayetlerdendir.
Kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Yeşil ağaçtan sizin için ateş çıkaran odur. İşte siz ateşi ondan yakıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir? Evet, elbette kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen yaratıcıdır. Evet. Yasin suresi ayet yetmiş sekiz ile seksen bir ayetler arası. Bu ayetlerde Kur'an yeniden yaratılış ve diriliş için birinci yaratılış delil getirmektedir. İnsanlara ilk defa yokluktan varlık alemine çıkarmaya gücü yetenin onları ikinci defa tekrar yaratmaya muktedir olması daha evladır. Evet. İşte sapıklar orada örnek veriyor. Bu çürümüş, toz olmuş kemikleri tekrar kim diriltecek? Tabii ki Allah Azze ve Celle onları ilk defa nasıl yarattıysa onları tekrar diriltmek Allah Azze ve Celle'ye daha kolaydır. Evet. Aynı şekilde bir şeyi zıddından, yani yemyeşil ağaçtan ateşi yaratmaya gücü yetenin bir şeyi kendi unsurlarından yaratmaya muktedir olması daha evladır. Evet. İkincisi ise selef ulemasının kıyası tardı kullanmaları. Kıyas bölümünde de gördüğümüz gibi kıyası tard aslın hükmünün illetinin kendisinde bulunması sebebiyle aynı hükmün ferde de ispat edilmesidir. Kendisinde illetin bulunduğu her şeyde aynı hükmün devamlı bulunması sebebiyle bu isimle isimlendirilmiştir. Üç. Selef ulemasının kıyası aksı kullanmaları daha önce geçtiği üzere kıyası aks, asıldaki illetin zıddının ferde bulunması sebebiyle asıldaki hükmün zıddının ferde ispatıdır. İbn-i Kayyım'ın zikrettiği gibi bu konudaki Kur'an ayetlerinden bir şu ayettir. Allah Azze ve Celle şöyle bir misal daha verdi. Dilsiz ve hiçbir şeye gücü yetmez. Sahibinin sırtına yük nereye gönderilirse hiçbir hayır yapmaz, getiremez biriyle adaleti emreden ve kendisi de doğru yolda olan kimse hiçbir olur mu? Evet. Nahl suresi ayet yetmiş altı. Burada fites biri, aklı başında olmayan, aklı gidip gelen e, birisinden e, patronu onu her tarafa gönderir ve ortalığı allak bullak ederek, bulandırarak geri döner. Hiçbir işe yaramadan geri döner. Misaliyle e, adalete emreden ve onu e, kendi nefsinde uygulayan gibi olabilir mi böyle biri? Kesinlikle olamaz. Allah Azze ve Celle burada bu ikisini kıyas veriyor. Tabii ki ikincisi daha doğrudur. Birincisi e, hiçbir işi yapamayan, E, kesinlikle, kesinlikle doğru olamaz. Evet. Bu konuya örnek olacak hadislerden biri şudur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurmuştur. Birinizin cinsi münasebetinde bile sadaka vardır. Ashab, ya Resulullah birimiz şehvetini giderir de onda da ecir mi olur diye sorunca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne dersiniz, o kimse şehvetini haramla tatmin ederse onu günah olmaz mı? Ona günah olmaz mı? İşte bunun gibi helalda tatmin ettiği zaman da ona sevap olur buyurmuştur. Evet, burada da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, kıyas ediyor. E, zina edenle kendi e, helalinde e, helaline ilişki kuran gibi bir olabilir mi? Tabii ki zina eden kesinlikle helaline e, yani kendi hanımından istifade eden gibi olamaz. Onda sevap, e, onda günah kazandığı gibi, zinada günah kazandığı gibi kendi helalinde de sevap kazanır Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Evet. Bu hadiste de görüldüğü gibi asılda ve ferde illet farklı olduğu için hüküm de farklıdır. Asılda aynı fiile günah olarak hükmedilirken ferde bunun zıttı ile yani sevap ve ecir ile hükmedilmiştir. Asıldaki illet şehveti haramla tatmin etmek, ferdeki illet ise helalı helalla tatmin etmektir. Bu da İ'lamul Muvakki'inde geçiyor. Evet. Dört, insanın kendi iç dünyasını, dış dünyayı, evreni ve harika şeyleri Allah'ın varlığını ispat etmekte ve onun tanının, tanımında delil olarak kullanması. Bu konuda İbnül Vezir el-Yemeni şöyle der. İnsanın kendi iç dünyasının, dış dünya, dünyanın evreni ve harika şeylerin hepsinin birer delili olduğunu Allah-u Teala'nın en güzel ve en iyi olanı gösterir diye nitelendirildiği Kur'an bizzat delalet eder. Nefislerin yani insanın kendi yapısının delaleti gayet açıktır. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Kahrolası insan ne inkarcıdır. Allah onu neden yarattı? Bir nutfeden, spermden yarattı da ona şekil verdi. Abes suresi ayet on yedi on dokuz. Diğer bir ayette kendi nefislerinizde de öyle görmüyor musunuz? Zariyat suresi ayet yirmi bir. Ey insan, seni yaratıp düzgün ve dengeli kılan, seni istediği gibi şekilde birleştiren, ihsanı bol olan Rabbine karşı seni aldatan nedir? İnfitar suresi ayet altı ile sekiz arası.
Dış dünyanın delaletine gelince gök cisimlerinin devranı esnasında ayın, güneşin ve yıldızların doğmaları ve batmaları gibi evrende meydana gelen ve tekrarlanan şeyler, denizlerde ve sularda yüzen gemiler, rüzgarlarla, bulutlarla, gök gürültüleri ve yıldırımlarla, yağmurların yağmasıyla havanın hallerinin değişmesi, bu yağmurların ekinleri sulaması, ağaçları, meyveleri ve çiçekleri bitirmesi, denizleri, nehirleri ve kuyuları doldurup taşırması, sonra gecenin ve gündüzün mevsimlerini ve ayların arka arkaya gelmesi, bunların hepsi dış dünyadaki delillerdir. Allah-u Teala bunların hepsini şu ayete birleştirmiştir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün birbiri ardına gelişinde, insanlara yararlı şeylerle denizde akıp giden gemide, Allah'ın yukarıdan bir su indirip de onunla yeri ölümünden sonra diriltmesinde, diriltip de üzerinde de, e, deprenen hayvanları yaymasında, rüzgarları ve gök ile yer arasında emir bekleyen bulutları evirip çevirmesinde düşünüp akleden bir topluluk için nice ibretler, işaretler vardır. Bakara suresi ayet yüz altmış dört. Evet. Bunları düşünmek emredilen ibret nazarıyla bakarak düşünmek demektir. Selef muhtaçların kanunundaki, mantıkçıların kanunundaki öncülerin tertibine bağlı kalmaksızın bu emre göre hareket etmiştir. Evet, selef uleması kesinlikle akli ve nakli delilleri inkar etmemiştir. Sadece aklını kullanıp delilleri bir kenara iten kimseler ise eleştirmiştir. Evet. Allah-u Teala şu ayetinde de hem nefislerin hem de dış dünyanın delaletini zikretmiştir. Onlara dış dünyada ve kendi içlerinde delillerimizi göstereceğiz ki sonuçta onun gerçek olduğunu anlayacaklar. Evet, Fussilet suresi ayet elli üç. Bu bizim daha önce hiçbir şey değilken diriler, güçlüler, bilenler, konuşanlar, görenler, işitenler ve algılayanlar olarak kendi varlığımızı bilmemizdir. Varlığımızın başlangıcı, parçaları ve yapısı tamamen aynı necis bir sudan, meniden ibarettir. Burada necis su diyor da e, meni necis değildir. Allah alem burada artık yanılma mı? E, bilmiyorum. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem meni necis değildir diyor. Öyle ki her şeyi yerli yerine ve sağlamca yapan bir yaratıcı olmaksızın bu meniden farklı cinslerin, türlerin ve şahısların meydana gelebileceği hiçbir akıllının aklının alması mümkün değildir. Evet, burada insan düşününce bir habbe suydan, bir damla sudan koskoca bir insan meydana geliyor. Akli yönden düşündüğünde bu kesinlikle e, olmayacak bir şey. Ama Allah Azze ve Celle'nin E, takdiri bunu ortaya çıkarıyor. Evet. <coughs> Nitekim Allah Azze ve Celle şu ayetinde farklı cinslerin yaratılışına dikkat çekmektedir. Allah hareket eden her canlıyı sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üzerinde yüzüstü sürünür, kimi iki ayak üzerinde yürür, kimi de dört ayak üzerinde yürür. Şu ayette e, türlere dikkat çekmiştir. Evet. E, Nur suresi ayet kırk beş. Rahimlere dökülen bir bal suyu, bel suyundan değil midir? O sonra oraya asılıp tutunan bir parça oldu. Sonra da Rabbi ona can verdi ve düzgün bir kılığa soktu. Sonra onu erkek ve dişi olarak iki çift tür yaptı. Evet, Kıyame suresi ayet otuz yedi otuz dokuz. Şahıslara gelince şu ayette de buna dikkat çekmektedir. Kahrolası insan ne inkarcıdır. Allah onu neden yarattı? Bir nutfeden, spermden yarattı da ona şekil verdi. Abese suresi ayet on yedi on dokuz. Evet. <clears throat> Allah bu Allah Azze ve Celle burada mucizelerden de bahsediyor. Ee, biri de Musa Aleyhisselam'ın Harun Aleyhisselam'ı çok güçlü olan Firavun'un şerrinden korunmasıdır. Bunun için Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam şöyle demişlerdi. Ey Rabbimiz, Firavun'un bize saldırıp kötülük etmesinden yahut daha daha da azmasından korkuyoruz. Allah Teala onlara şöyle buyurdu. Korkmayın çünkü ben sizinle beraberim, işitir ve görürüm. Aynı şekilde Nuh Aleyhisselam da kendi kavmine şöyle demişti. Ey kavmim, eğer benim aranızda durmam ve Allah'ın ayetlerini hatırlatmam size ağır geldiyse ben yalnız Allah'a dayanıp güvenirim. Siz de ortaklarınızla beraber toplanıp yapacağınızı kararlaştırın. Sonra işiniz başınıza dert olmasın. Bundan sonra vereceğiniz hükmü bana uygulayın ve bana mühlet de vermeyin. Evet, Yunus suresi ayet yetmiş bir. Bunun bir benzerini de Hud Aleyhisselam'ın kavmi şöyle demiştir. Aynısını Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de emretmiştir. De ki ortaklarınızı çağırın. Sonra bana istediğinizi tuzak kurun ve bana göz bile açtırmayın.
Araf suresi ayet yüz doksan beş. Eyüp Aleyhisselam'ın şifaya kavuşması, Musa Aleyhisselam'ın geçmesi için de denizin yarılması, İsa Aleyhisselam'ı için ölülerin diriltilmesi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in parmaklarından bol miktarda suyun çıkması hep birer mucizedir. Allah-u Teala'nın peygamber kullarını desteklemek için gösterdiği bu mucizeler Allah-u Teala'ya çok açık bir şekilde işaret etmektedir. Onun bu mucizelerdeki muhteşem kudreti kullarına görünen ve görünmeyen vasıtalarla yardım etme konusundaki bütün harikulade ihtiva etmektedir. Cumartesi yasağını ihlal edenleri değersiz maymunlar şeklinde dönüştürmek, Kur'an, Karun, Karun'u ve onun evini halkın göz önünde yere batırmak gibi Allah düşmanlarına verilen e, verilen doğaüstü cezalar da böyledir. Felsefecilerin ve kelamcıların karşısında selef bu ilkeye bağlı kalarak durdular. Mu'tezile ve Eş'ariye şeyhlerinin ve kelamı tevillerine karşılık onları şer'i naslardan istinbat edilen ve mantıki delilleri ve akli kıyasları sundular. Onların içinde bu ilkeye en titiz kullanılanlardan biri, yani bu mantıkı kullananlardan biri İbn-i Teymiye rahimallahtır. Evet. Burada Allah Allah Azze ve Celle'nin verdiği örnekler, kıyaslar ve e, deliller bu kadardır. İnşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.